Sevgili gençler merhaba. Diferansiyel denklemler dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde diferansiyel denklemler ne ile ilgilenir? Hangi durumlarda diferansiyel denklemlerle karşılaşırız? Bunlardan bahsedeceğiz ve ders içeriği nasıl olacak? Nasıl bir ders içeriği takip edeceğiz? Kısaca buna değineceğiz arkadaşlar. Şimdi diferansiyel denklemler aslında şudur. Verilen bir fiziksel veya kimyasal veya herhangi bir olaya karşılık gelen, uygun olan diferansiyel denklemin bulmaktır. Yani modellemektir. Olayı modellemektir. Yani var olan olayı diferansiyel denklemler yardımıyla modellemektir, genellemektir. Veya işte verilen bir diferansiyel denklemin çözümünü bulup bu nasıl bir olaya karşılık gelir, çözümü ne ifade eder, bunu üzerinde durmak arkadaşlar. Bunu belirlemektir. Yani diferansiyel denklemler genel olarak bunlarla ilgilenir. Diferansiyel denklem budur. Yani verilen bir olaya uygun modelleyen bir diferansiyel denklem bulmak veya verilen bir diferansiyel denklem çözümü bulduğunda bu nasıl bir olaya karşılık gelebilir veya getirebiliriz? Bunu üzerinde durur arkadaşlar. Tabi bu diferansiyel denklemler adi diferansiyel denklemler ve çözümleri olacak arkadaşlar. Yani bu diferansiyel denklemlerde bunu yapacağız. Öncelikle tabii ki diferansiyel denklem oluşumu, hangi durumlarda diferansiyel denklem karşımıza çıkar veya diferansiyel denklemi nasıl buluruz? Verilen şartları sağlayan bir diferansiyel denklemi, eğriler ailesini sağlayan bir diferansiyel denklemi nasıl buluruz? Öncelikle bundan bahsedeceğiz. Sonra işte birinci mertebeden diferansiyel denklemlerin farklı türdeki diferansiyel denklemlerin çözümleriyle ilgileneceğiz. İşte değişkenlerini ayırabilir. Homojen diferansiyel denklem homojen hale getirilebilir. Tam diferansiyel denklem tam hale dönüştürülebilir veya işte birinci mertebeden lineer diferansiyel denklem Bernoulli, Riccati şeklinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Bundan sonra akabinde artık yavaş yavaş yüksek dereceli birinci mertebeden diferansiyel denklemlere geçeceğiz. İşte yüksek mertebeli diferansiyel denklemler. Bunlar işte sabit katsayılı diferansiyel denklemler, diferansiyel denklem sistemleri şeklinde ve en son artık Laplace dönüşümleri ve işte seri çözümleri olarak devam edeceğiz arkadaşlar. Genelde zaten diferansiyel denklemlerde konu anlatımı yapılırken teorik kısım kısa tutulup ve bu özellikleri sağlayan farklı sorular çözülür ki hani hangi soru karşısında nasıl bir metot izleyeceğiz, onun üzerinde durulur arkadaşlar. Daha çok hani biz işte kısaca konu anlatımı yapıp işte mesela diferansiyel denklem nedir, hangi durumlarda karşımıza çıkar ve mesela işte bunların sınıflandırılması nasıl yapılır, özel çözüm, genel çözüm vesaire nedir arkadaşlar veya tekil çözüm, bunlardan kısaca bahsedip sonra bir sürü örnek yapmaya çalışacağız ki arkadaşlar işte farklı durumlarda diferansiyel denklem nasıl elde edilir onları bakacağız yani işte arkadaşlar sizlere anlatmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Olayımız bu.
Yani burada tabii ki sistematik olmaya çalışacağız. Yani her ne kadar örnek çözsek de işte hani birinci ders, ikinci ders yani numaralandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Yine farklı kaynaklardan soru çözümleri yapmaya çalışacağım. Bu bazen işte Türkçe olur, İngilizce olur veya işte uygun, mesela o konuya uygun bir farklı kitaptan modellemeye uygun. Yani fiziksel bir problemi, kimyasal bir problemi veya mühendislik bir problemi veya günlük hayattaki bir problemi modellemeye uygun eğer bir şey varsa, çünkü diferansiyel denklemlerin diğer bilim dallarıyla çok ilişkisi var. Her alanda karşımıza çıkabiliyor. Ve modelleyip çözümü nasıl yapılır onlar üzerinde dilimin döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Sizlerle birlikte takip etmeye çalışacağız arkadaşlar. Bu ilk ders giriş şeklinde, yani hani kanalda da lisans ders içerikleri oynatma listesinde bulabilirsiniz. Evet, bu dersimiz bu kadar. Sizler de videoları karşınıza geldiğinizde, tabii ki ne zaman karşınıza gelecek, YouTube metriği ne zaman ön plana çıkarır inanın bilmiyorum. Karşınıza geldiğinizde abone olarak, işte şu an online bir dönemdeyiz. Farklı mutlaka bir sürü WhatsApp grubu vardır. Yani 5 tane ders alıyorsak 5 tane WhatsApp grubu vardır yani. Orada gruplarda paylaşım yaparak, eğer müsaade ediyorlarsa tabii ki, veya samimi arkadaşlarımı söyleyerek kanalın daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Belli bir noktaya gelene kadar ve daha sonrasında da akabinde sizden yardımlarınızı bu şekilde gösterebilirsiniz arkadaşlar. Yani amacımız burada herkes her videoya gelemeyebilir. Tekrar etmekte fayda var ilk videolarda olduğu için. Amacımız bu matematik bölümü için referans olabilecek ve matematik bölümünde okuyan bir arkadaşımızın kanala geldiğinde tüm ihtiyacını giderebileceği, ders ihtiyacını giderebileceği bir kanal olması temennisi hareket etmeye çalışacağız arkadaşlar. Evet. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.